Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Dev Mobilya firmasına konuk olduk ve firma yönetim kurulu başkanımız Sayın Serhat Çelik Yılmaz ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Serhat Bey, burada bulunmak gerçekten o kadar farklı bir duygu ki öncelikli olarak dünya devi bir firmanın bizlerle buluşmasını yaşıyoruz fuar ortamında. Sonrasında da TÜYAP'ta fuarda dünya konuklarını ağırlamanın farklı coşkusunu yaşıyoruz. Tüm bunları bizlerle buluşturduğunuz için sonsuz teşekkürler sizlere.
Ben de öncelikle size bu güzel duygularınız için teşekkür ederim. Kısaca bahsetmek gerekirse biz 1978 senesinden beri bu sektöre önce malzeme pazarlaması, bilahare sırasıyla kumaş üretimi ve en son olarak da mobilya üretimiyle bu sektörde komple
Varız dedik.
varız, evet varız, aynen öyle. Bizim ana hedeflerimizden birisi yaptığımız işi iyi yapmak. Her zaman gerek sattığımız malzemelerde, gerek ürettiğimiz kumaşlarda, gerek mobilyalarda ana prensibimiz kendi evinize koyacağınız ürünü üretin. Kendi evimize koymayacağımız hiçbir üretimi buluşturmuyoruz.
Bizlerle buluşturmuyorsunuz.
Örneğin mobilya ile ilgili bahsedecek olursak özellikle tasarıma çok önem veriyoruz. Tamamen özgün tasarımlardır. Artı bütün yaptığımız ürünlerde kullandığımız malzemeler genellikle mekanizmalarda Alman, bantlarda Alman, aynı şekilde malzemelerde de 18, 25, 30 milim kullanarak mobilyanın hakkını vermeye çalışıyoruz ve uzun yıllar girdiği evde kullanılabilecek sorunsuz malzemeler ve mobilyalar üretmeye çalışıyoruz. Ana prensibimiz budur.
Süper. Şöyle bir düşündüm de çocukluğumuzu aslında bizlere geri hediye ediyorsunuz. Çünkü eskiden mobilyalar alınır, yıllarca yıllarca hatta nesiller boyu kullanılırmış. Ne kadar güzel böyle keyifli, kaliteli mobilyaları bizlerle ve dünya pazarıyla buluşturduğunuz için.
Evet.
Burada tabii üretici firma olmanın hakkını bizlere yaşatıyorsunuz, farklılığını bizlere yaşatıyorsunuz. Gerek kumaş anlamında, gerek aksesuar anlamında ve nihai olarak mobilya olarak bizlerle buluşuyor ve kalitenin uygun rakamlarla buluşma noktası olduğunuz yıllardır. Diliyorum nice yıllar boyu aynı kalite, aynı güven, aynı müşteri memnuniyeti bizlerle olsun.
İnşallah.
Burada emeği geçen birçok kardeşimiz var. Gerek Ar-Ge grubumuz, gerek tasarım ekibimiz ve emeği geçen A'dan Z'ye görünmeyen kahramanlar.
Evet.
Nezdinizde sonsuz teşekkürler olsun.
Evet.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz.
Gayet çok önemli bir konuya değindiniz. Zaten Ar-Ge'si olmayan bir firmanın günümüzde yaşaması mümkün değil. Ama tabii bu sektörün en önemli sıkıntılarından birisi yeri gelmişken Ar-Ge elemanını hazır yetişmiş bulmak çok zor. Ancak kendimiz yetiştiriyoruz. Bu da tabii süreç alıyor. Aynı şekilde burada görülen koltuk ürünlerinde de kullandığımız kumaşlar yine bizim kendi kumaşlarımızdır. Bunlar tamamıyla test sonuçlarını alındıktan sonra uygulamaya soktuğumuz kumaşlardır. 5 veya 10 sene garantili olarak rahatlıkla, gönül rahatlığıyla evlere
Sunuyor.
sunabiliyoruz. Ve bugüne kadar bize Allah'a çok şükür hiçbir şikayet yurt içinden olsun yurt dışından ürünlerimizle ilgili gelmedi. Bu da bizim bu konuda ne kadar hassas, titiz ve detaycı olduğumuzu gösteriyor.
Süpersiniz. Ben buralardan şunu anlıyorum. Geçen koca 37 yıl kolay kazanılmadığı anlıyorum. Ve ben diliyorum ki nice 37 yıllar boyu, hatta diliyorum ki nesiller boyu, çünkü sevgili oğlumuz da gelmiş, ikinci, üçüncü, dördüncü nesiller boyu bizlerle olsun bu güzel firma.
İnşallah, inşallah, İnşallah,
Değişmeyen kalitesiyle, güveniyle, müşteri memnuniyetiyle ve gülen yüzüyle birlikte.
İnşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağlıcakla kalın efendim.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Dev Mobilya'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.